Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'in ev sahipliğinde Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlama etkinlikleri kapsamında resepsiyon düzenlendi. Bir otelde gerçekleştirilen resepsiyona Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, birinci Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sebahattin Kalkan, Jandarma Komutanı Tuğgeneral Zafer Tombul, Cumhuriyet Başsavcısı Ali Ulvi Yılmaz, Adalet Komisyonu Başkanı Şahap Mutlu, Baro Başkanı, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer, Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, AK Parti İl Başkanı Salih Hızlı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Murat Öner, M H P Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Gaziler, Gazi ve Şehit Yakınları, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, mahalle muhtarları ve davetliler katıldı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'na ilişkin hazırlanan Barkovizyon gösterimiyle başlayan program, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'in konuşmasıyla devam etti. Vali Karadeniz, otuz Ağustos Zafer Bayramı törenlerinin hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
otuz Ağustos Zaferi birçok yönden bizim için önemlidir. Birincisi, artık Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun tescillendiği zafer olmuştur. Bu zaferle artık Türk milletinin yeni bir devletle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile tarihte ki sahne, tarih sahnesinden silinmek istenen Türk milletinin yine yeni bir devletle yoluna devam edeceğinin simgesiydi. Ben tüm bu bayram, otuz Ağustos Zafer Bayramı e, törenlerinin hazırlanmasında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımı, kamu kurum ve kuruluşlarını tebrik ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepinizin Zafer Bayramı'nı tekrar kutluyorum.
Hayırlı akşamlar olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.